İnnel insane le yatgâ. İnsan gerçekten azar ayeti e, Darwin'e bakan bir ayettir ve Darwin'in ölüm tarihini veriyor.
Maşallah.
Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla, şeytandan Allah'a sığınırım. Rab, yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı, o insanı bir alaktan yarattı. Evrimden yaratmamış bak, alaktan yarattı. Oku, Rabbin en büyük kerem sahibidir. Yani bilgini artır, oku. En büyük kerem sahibidir. Dördüncü şeytandan Allah'a sığınırım ki o kalemle yazmayı öğretendir. Demek ki okuma yazma çok önemli. Genel kültür çok önemli. Ahir zamanda özellikle değil mi? En hayati konu. Lardan birisi, en hayati konulardan birisi. İnsana bilmediğini öğretti. Mesela bilmediğini nasıl öğretiyor Cenab-ı Allah? Biz Darwinizm, materyalist düşünce ortaya çıktı. İnsanlar bilmediği için Darwinizm ve materyalizme kapıldılar. Ama Allah onun yanlış olduğunu fosil bilimiyle, paleontolojiyle, diğer e, genetik bilimiyle insanlara ispat etti, anlattı Cenab-ı Allah. İnsana bak bilmediğini öğretti diyor. Ahir zamanda bu oldu. Radyolardan, televizyonlardan, basından, her yerden insanlar bilmediklerini öğrendiler. Bahaneleri yok. Hayır, gerçekten insan azar. Darwin'in ölüm tarihini tam net veriyor.
Maşallah.
Ve Darwin'e bakan bir ayet. Yani insan azar. Kendini müstahni gördüğünden, kendini büyük gördüğünden, yani Allah'tan ayrı, Allah'tan bağımsız, kendini haşa Allah gibi gördüğünden, müstahni gördüğünden. <clears throat> Şüphesiz dönüş e, yalnızca Rabbinedir. Yani mutlaka Allah'a döneceksiniz diyor Cenab-ı Allah. Öleceksiniz ve Allah'a döneceksiniz. Engellemekte olanı gördün mü diyor Allah. Yani Kur'an'a, İslam'a, Allah'a, Hakk'a insanların gitmesini engellemekte olanı gördün mü? Kim engelliyor? Darwin engelliyor. Nasıl engelliyor? Felsefe ve bilim görünümü altında. Nasıl engelledi? İnsanların yüzde doksan dokuzunu dinsiz imansız yaparak.
Evet.
Değil mi?
İnşallah.
Ve muazzam bir engelleme yaptı. Ee, bilim perdesi görünümünde, felsefe perdesi görünümünde insanların beyinleri uyuşturdu. Ve adeta hipnoz yaptı. Bilim görünümünde. Ha, tabii ki komitesi var. Bak engellemekte olanı gördün mü? Biz de engellemekte olanı insanlara gösterdik işte. Darwin, Darwinizm, materyalizm.
Evet.
Demek ki görünmez bir durumda ki Allah gördün mü diyor. Yani dikkat verilmesi lazım. İnsanların dikkatini Darwinizm ve materyalizm üstüne çektik.
Maşallah.
Engellemekte olanı gördün mü? Biz ya Rabbi diyoruz, gördük ve insanlara da gösterdik diyoruz inşallah.
İnşallah.
Namaz kıldığı zaman bir kulu, ha Müslümanları namaz kılmaktan alıkoydu Darwin. Dinden çıkarttı, İslam'dan çıkarttı. Namaza olan saygıyı, Kur'an'a olan saygıyı kalplerinden aldı. Ne diyor Cenab-ı Allah? Bak namaz kıldığı zaman bir kulu, kulu.
Dolayısıyla oruç tutmalarını engelledi, ibadet yapmalarını engelledi ve onları dinsizliğin karanlığına, boşluğuna, gayya kuyusuna düşürdü. Bak gördün mü diyor Allah on birinci ayette, gördün mü? Demek ki bir dikkat teksif olması lazım. Deccal çünkü insanların görme gücünü, dikkat gücünü kırıyor. Allah da e, dikkatimizi açacak talimatlar veriyor Cenab-ı Allah. Emirler veriyor. Bak gördün mü? Ya o kul doğru yol üzerinde ise, doğru yol e, Allah'ın yolu. Bu Mehdi'ye bakıyor.
İnşallah.
E, Ebced'e de bakıyor.
Maşallah.
İnşallah. Bak gördün mü? Ya o kul doğru yol üzerinde ise, yani Deccal'e karşı mücadele eden o kul. Allah yolunda mücadele eden o mücahit. Yani Mehdi. İnşallah.
İnşallah.
Ya da takvayı emrettiyse, yani Kur'an'a, İslam'a dönün, Darwinizm, materyalizm yanlıştır, İslam haktır dediyse. Bak yine diyor ki Allah, gördün mü diyor bir daha. Yine dikkat çekiyor. Ya bu engellemek isteyen yalanlıyor ve yüz çeviriyor ise, Kur'an'ı yalanlıyor, İslam'ı yalanlıyor ve yüz çeviriyor, anlatsan da dinlemiyor. Katılaşmış, kafası dimdik. Enaniyetli ve azgın. Mesela şu an dünyayı ikna etmek çok güç. Bilimsel olarak yıkmakla beraber e, gurur katılığına, enaniyet katılığına girdiler. Yani hakkı anladıkları halde e, haktan yüz çeviriyorlar. Yenildiklerini gördükleri halde yenildiklerini kabul edemiyorlar. Enaniyet krizine girdiler. Bak bir daha gördün mü? Ya bu engellemek isteyen yalanlıyor ve yüz çeviriyor ise, o Allah'ın gördüğünü bilmiyor mu diyor Allah. Adam bilmiyor tabii Allah'ın gördüğünü. Darwinist materyalist adam sadece kendi görüyor zanneder. Allah'ın gördüğünü bilmiyor mu diyor Allah. Hayır, eğer o bu tutumuna bir son vermeyecek olursa, yani bu tavrını devam ederse ki, bakın ee, şu an ee, neyse onu <laughs> söylemeyeyim. Hayır, o e, bu tutumuna bir son vermeyecek olursa andolsun onu alnından tutup sürükleyeceğiz. Deccal'in alnında diyor ha hazar kafirun yazar diyor Resulullah. Yani kafir oldu.
Evet. Evet.
Ya alnından, yani nasiyesine yüzünden belli olur diyor. Yani dinsizlerin yüzünden anlaşılıyor hakikaten bir. Yani eğer zalim ve gaddarsa yani psikopat görünümü oluyor yahut saldırgan görünüm oluyor. Değil mi? Eğer ahlaken çökmüşse anlaşılıyor.
Tabii.
Bak diyor ki Cenab-ı Allah, bu anormal tutumuna, dinsiz, ateist tutumuna, Darwinist, materyalist, saldırgan, terörist, anarşist, kan dökücü tutumuna son vermeyecek olursa andolsun diyor, onu alnından tutup sürükleyeceğiz.
O yalancı günahkar alnından diyor. Peygamberimiz Deccal'in alnına dikkat çekmiş.
Evet.
Değil mi bak alnına? Yani nasiyesi yüzünden, alnından. Bak o yalancı, çünkü Darwin sürekli yalan üstüne kuruludur. Bütün fosil iddialar hepsi yalan. Şimdi bir atlas çıkartmışlar. Ya ne garip hani İş Bankası çıkartmış. Ee, Evrim Atlası.
Evrim atladı.
Yaratılış Atlası'na Türk İş e, e, <laughs> cevap. <laughs> İş Bankası'ndan cevap. Evrim Atlası.
Evet.
Bak yaratılış atlasına yani. Baktım baştan sona çizim. Baştan sona çizim. E kardeşim doğru söylemiyorsunuz. Niye yapıyorsunuz bunu? İş Bankası'nın başka işi gücü yok mu yani Türk milletini yanlış yola götürmeden başka işi gücü yok mu Türkiye İş Bankası'nın? Değil mi?
Tabii.
Hata yapıyorlar. Yanlış yapıyorlar. Bir de benim Atlas'a e, İş Bankası cevap veriyor, Türkiye İş Bankası. Kendince. Nasıl cevap veriyor? Çizimlerle. Kardeşim çizimden cevap vereceğine bizim gibi böyle fosillerle cevap versene. Değil mi? Bak <laughs> göster. <laughs> Ey İş Bankası'nın müdürü, kardeş, arkadaşım bak. Böyle cevap vereceksin, böyle. Çizimden olmaz. Hayali çizimlerden olmaz.
yüz on milyon yıllık turna balığı. Kuy- kuyruğunu da tutamıyorum şu anda ama hocam.
Evet. Bak ha bu şekilde yapacaksın. Canım ciğerim banka başkanım. <laughs> Değil mi?
Ben onun yaşayan halini de göstereyim hocam inşallah.
Tamam. Evet. Acelesi yok zaten. Doğru söylüyoruz.
İnşallah.
Bak. E, tabii biz İş Bankası'nın yalancıdır mı yalancı demiyoruz. Darwin'e biz yalancı diyoruz.
İnşallah.
İnşallah. Yani tedirgin olmalarına gerek yok. Bu da turna balığı mı?
Günümüzde yaşadığı haliyle aynı.
Aynısı. E buyuruz.
yüz on milyon yıldır değişmemiş. Yani evrim olmamış inşallah.
Aynısı. Tıpkısının aynısı, evet. Bak şimdi Cenab-ı Allah söylüyor bak. O yalancı günahkar alnından Deccal'in. Yavrum nedir anlaşamadığınız konu bana söyleyin, yardımcı olayım. Efendim? Tamam götür verin, ne olacak, bir şey olmaz ya, törene merene gerek yok, geç sen. Allah'ım illa adabına usulüne uygun olacak ya, Allah Allah. Ne olur illa hani kamerada görünmeyecek. Ulan nihayetinde su görünen yer ne var ya? <laughs> Ne güzel. Bak o yalancı günahkar alnından. Deccal'in vasfını söylüyor Cenab-ı Allah. on yedinci ayet. O zaman da o, o zaman da Meclisini, yani komitesini, ekibini çağırsın diyor Cenab-ı Allah. Madem öyle kurtulabiliyormuş. Bak o zaman da meclisini, yani Stalin'i, Lenin'i, Mao'yu, Lamarck'ı, yani kendi takımını çağırsın. Apo'yu, kim varsa çağırsın.
Evet.
Biz de zebanileri çağıracağız diyor Allah. Cehennem zebanilerini.
Elhamdülillah.
on dokuz kişidir onlar da. Hayır, on dokuzuncu ayet bak çok manidar. Hayır, ona boyun eğme. Deccaliyete boyun eğmeyin.
Evet.
Değil mi? Boyun, boyun eğmiyor. Bilakis onların boynunu kırıyor Mehdiyet inşallah.
Maşallah.
Manen inşallah. Secde et ve yakınlaş diyor Cenab-ı Allah. Bu ayet Alak Suresi baştan sona deccaliyete bakar. Deccaliyete ve Mehdiyete bakan bir ayettir.
Maşallah.
Yani ebcedleri de öyle aynısı. Hem Mehdi'nin zamanına da bakıyor ve Deccal'in ölüm tarihini verir. İşte tam net veriyor yani. bin dokuz yüz seksen iki tam net veriyor. İnnel insane le yatgâ. İnsan gerçekten azar. İnşallah. Ee, Rahman, bu hep son sureler hep deccaliyete ve Mehdiyete bakar. En son surete bak, İnşirah suresi, Tin suresi, Alak suresi. Bunlar artık dünyanın son zamanlarını veren, e, ahir zamanı e, ağırlıklı anlatan surelerdir inşallah.